Merhaba Kanada'dayım. Bismillah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber ve ileyha.
İyidir yani, bu şartlara göre iyidir. Neydir bunun adı?
Bunlar seneli kuzular. Seneli kuzu. Kilo olarak 400. Veriyoruz abla. Hepsini doğruyoruz, parçalıyoruz. Yemekle paketliyoruz. Hepsi öyle, öyle şekil yapıyoruz. Dilendiriyoruz eti. Ondan sonra kıyması aynı, kuşbaşı ayrı, pirzolaları ayrı. Hepsi öyle çeşit çeşit yapıyoruz. Kasaplar gibi.
Yok korkma kızım, korkma.
Ondan sonra öyle şekil yapıyoruz. Müşterileri memnun olarak gönderiyoruz. Yani memnun kalmasa biz burada şey yapmıyoruz. Heh.
Bir hafta içindedir. Bu dörttür gelip kestiriyorum. Allah kısmet ederse bir dört daha kesmek isterim.
Abla sürekli zaten bizim yanımıza geliyor. Bizden memnun olmasa bir daha geliyor.
Aynen. Yani 8,5-9 arası. 8,5-9. Benim kızım yalnız korkuyor hayvanlardan. <laughs>
Mesela diyelim bayramda bunlar 17, 15-16 milyar diye. Bak yarı yarıya düşmüş yani, normaldir yani, hayvan düşmüş yani. O kadar fazla bu hali değil. <laughs> Yani.
Şu an hayvan piyasası şu anda bu şekil giderse piyasa yüksek değil yani. Ama bu 9. aydan sonra örneğin şu an 10. aya girdiğimizden dolayı kavurma dönemi diyoruz. Kışlığa hazırlık olarak illaki yükselmeye geçecek yani. Bu şekil olursa fiyat yüksek değil. Biz burada eti 400 TL satarken kasaplardan adamlar 480 ile 500 olarak Diyarbakır'da satıyor. Yani bizimle kasap arasındaki farkımız herhangi gibi hiç bir eksikliğimiz yok yani. Burada müşteri aldığı vakit aynı şekil kasapta ne şekil ihtiyacını görüyorsa bize de aynı şekil olarak müşteriye kesip doğruyoruz. Ondan sonra gerekirse dolaba atıp dinlendiriyoruz. Tabaklara bırakıp müşterilere veriyoruz yani. Yani yaptığımız bu şekil söyleyeyim. Şu anda fiyatları da yem yüksek olduğu için maliyet yüksek. Yoksa herhangi gibi hayvanın yüksek olması değildir yani. Hani bu yemden olarak yem yüksek olduğu için maliyet yüksek. Tabi burada örnek diyeyim bizim toptan fiyatı olduğu halde adam kasaba giderken, markete şayet giderken onun illaki maliyeti daha yükselir. Maliyet yükselince fiyat da yükseliyor. Amaç odur yani.